Mustafa'ydı değil mi?
Evet evet.
Tamam. Mustafa'cığım. Güzel kardeşim. Sana buradan selam ederim. Akıllı ol. Çok fazla içme. Kendini topla, tamam mı koçum?
Beyaz abi çok teşekkür ederim.
Evet. Recep abi programı beğendin mi?
Gayet güzel Beyazıt.
He?
Sen de efendi bir insansın.
Sağ olasın.
Kişiliğini de seviyorum.
Sen pek programlara çıkmıyorsun abi benim bildiğim.
Genelde katılmam.
He.
Genel.
Çağrılmadığından mı yoksa?
Bak. Bak.
Evet.
Abuk subuk konuşup üzerimden espri yapıyorsun. Agresifim, kompleksliyim. Ben adamın ümüğünü sıkarım Beyazıt.
Anladım. Recep abi benim saygım sonsuz.
Konuşma lan!
Vallahi saygı.
Konuşma lan!
Recep abi vallahi.
Konuşma lan!
Allah. Recep abi ama Erol abi
İndir elini. Elini indir. Adam ol, otur yerine. Öyle saçını Amerikan tıraşı kestirmeyle şovmen olunmaz koçum.
bana bir daha böyle konuşma.
Abi ya. Kalem tıraş açıyordun, kalem tıraşı.
Recep İvedik olmanı istiyorum ama onun gibi konuşmanı istemiyorum. Anlıyor musun beni? Evet. Şimdi arkadaşlar şu helyum işimize yavaş yavaş girelim. Ne yaptın bunu?
Uçları yok mu?
Ne pis bir ikili çıktınız. Ver kız.
Yok.
Ver tamam, sonra size o ağızlıklarımı vereceğim.
Hayır, ondan değil.
Abi verme gazı, daha kimseye tutmadım. Elime geliyor. Evet. Başlayalım bakalım buradan. Annen ha?
Yok yok öyle yok, gerçekten yok. Yani <laughs> yok yok derken.
Allah Allah.
<laughs> Ben almayayım.
Recep abi gaz çekmiyor.
Gerçekten.
Kızım çek.
Ya.
Hepimiz çektik zamanında çek. Bir şey olmaz.
Çek gel lütfen, hadi hadi hadi.
Ne bu senin star havaların?
Hayır öyle bir şey. Ya öyle değil.
Ne bu star havaların?
Ama bir dakika.
Kavak yeli.
<laughs>
Bu
Ha?
Ya bir dakika.
rüzgar gelir geçer.
<laughs> Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Ben konuşuyorum, konuşma.
Tamam ben de konuşmak istiyorum.
Konuşma lan!
Ben de konuşmak istiyorum.
Konuşma lan! Senin gibi kızları hiç sevmem.
Aa. <laughs> Ne diyor?
Yap şunu! Al şu helyumu!
Vallahi midem rahatsız.
Recep'ten seni korumamı istiyor musun?
Aha.
İstemiyorum.
İstemiyorum. Biz gece bunları görecek rüyada böyle.
İstemiyorum. İstemiyorum. Hayır hayır.
Gel bakalım.
Vallahi billahi midem rahatsız. Ay. Vallahi midem rahatsız.
Hayatım mideye gitmiyor bu.
Midene gitmiyor bu, akciğerine gidiyor.
Şuraya kadar gidiyor, oradan geri çıkıyor.
Ama aynı şey değil mi?
Cahil ayol, hiçbir şey bilmiyor.
Bu böyle ekmek arasında konan doyuran bir şey değil yani, böyle mide.
Midem rahatsız ne demek?
Evet, ver incesinden.
Benim Beyazıt, benim de dizimde menisküs var, ben de çektim. <laughs>
Ama yani.
Bu kadar saçma bir şey olur mu ya?
Ama olur mu? Mideye nereden gidiyor? Buradan gidiyor. <laughs>
Konuştukça batıyorsun, çek şundan. Çek şundan. Bir şey olmaz.
Vallahi istemiyorum bu ne?
Bir şey olmaz. Ver onu da, ağızlığı da ver.
Ya anne.
Al bakalım.
Anne.
Bunun ses korkunca kendinden helyumlu oluyor.
Evet.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Al bakalım, biraz helyum.
İçine mi çekeceğim? Öf, öf, tamam.
Viski de getirin oradan. İçimize çekiyoruz.
Ya ne olur, ne olur, ne olur değil
Hadi aa,
Hadi hadi.
mi?
lütfen. Recep sen karışma. Bak. Hadi bakalım çekelim. Hadi ver inceden.
Çek çek, bir şey olmuyor.
Çekelim. Üfleme, üfleme çek.
Ama o itiyor.
Çekelim, çekelim hadi canım. Sert kullanmayayım. Hadi çek şunu.
Tamam, tamam, tamam çekeceğim.
Her taraf gaz oldu.
Vallahi gözlerim yaşardı billahi gözlerim.
<laughs> Vallahi bak.
Vallahi gaz oldu.
Etraf helyum oldu ya diyor. Hadi bakalım, hadi bak.
Her taraf gaz oldu.
Herkes çekti. Gel.
Gözümden yaş geliyor ne olur.
Bir şey olmaz canım.
Çakmak var mı?
Evet konuş.
Ne diyeceğim? Ay çok
Bu kadarcık aynı ağızlıkla sen de şimdi inceden ver ince.
Korkunç bir şey.
Annenlere selam söyle.
Anne.
Ha?
Seni seviyorum.
Şimdi sana da ince vereyim mi kalın mı?
Ay yazık.
Nasıl?
İnce alayım.
İnce.
Kalın, ay kalın, kalın, kalın olsun onunki.
Al bakalım. İnce ince ona da ince.
Kalın, kalın.
Ver.
Kalını var, incesi var.
Hepinizi çok seviyorum de.
Hepinizi çok seviyorum.
Onda biraz bir Donald Duck havası oldu.
Tabii lan.
Hepinizi çok seviyorum.
Ses 1 2 düzeldi.
Erol abi.
Kalıcı değil.
Dur Şahan'a da yapalım da Erol abiyi sona bırakayım.
Ha, hadi tamam. Peki.
Erol abi tarihi bir an tabii yani. Kalın mı ince mi abi?
Bana fark etmez abi.
Ne bu rahatlık ya?
Önce bir kalın.
Tamam.
Bir kalın ver.
Haydi li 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 li.
Konuş bakayım. <laughs> Geçti mi?
Geçti evet.